Yalnız kalacağı kanaatini taşıyorum. Çünkü yaşanan gelişmeler de bunu çok net gösteriyor. Amerika gerilimi tırmandırmak adına denemiş olduğu süreçte yalnız kaldı. Amerika'nın imdadına kim yetişti? Arka planda hamisi olan İngiltere yetişti. Niye? Üzerine oynadığı aktör oyun bitiyor. Ve İngiltere ile Amerika elle vererek Karadeniz'de bir takım askeri manevralar yapmaya kalktılar. Hatta hatırlarsanız İngiltere'ye ait bir gemi Karadeniz'e açıldı. Hemen Rus uçakları havalandı. İngiltere geri adım atmak durumunda kaldı. Rus uçakları uyarı ateşi açtık dediler. Onlar olmadı böyle bir şey dedi. Havada kaldı. Şimdi Amerika açısından bakıldığında manzara karanlık. Çünkü Amerika burada hele ki böyle bir mevsimsel koşulda Ukrayna'da bir harekat yürütecek bana göre güç kudrette değil. Tabii kıtalar arası balistik savaşı ayrı tutuyorum. O başka bir pencere.
Hı hı.
Ama Rusya açısından baktığınız takdirde Rusya'nın da Ukrayna'yı işgal ederek bir süreç başlatma riskini göze alabilir mi? Buna ekonomik gücü yeter mi? Bu açıdan baktığınızda da ben Rusya'nın bu riski göze almayacağını düşünüyorum. Çünkü Rusya'da zaten yeterli kadar bir devlet tecrübesi var. Amerika'ya göre çok daha fazla var o tecrübe hatta. Hatta Çarlık Rusya'sından gelen, yani dünya tarihinin uygarlık anlamında bir elin parmaklarını geçmeyecek ülkelerden biri olan Rusya, o eski devlet tecrübesini kullanarak böyle bir riske girmez diye düşünüyorum. Ki zaten Rusya yaptığı açıklamalarda da bunu açıktan deklare ediyor. Hatta daha yeni son dakika haberi olarak şu açıklamayı yaptı. Rusya, Kremlin ifadesi, eğer bir savaş çıkacaksa bu savaşı başlatan asla Rusya olmayacaktır dedi.
Evet.
Çünkü bahsetmiş olduğum tecrübeden dolayı Rusya şunu çok iyi biliyor. Bu savaşta, hani Allah korusun en kötü senaryoda ilk tetiği çeken yaptığı işin altında kalır. Bu kesin. Çünkü bu savaş başladığı takdirde asla Rusya-Amerika arasında kalmaz. Bölgeye yayılır, bir 3. Dünya Savaşı senaryosuna doğru hızla evrilir ki konuşuluyor bu. 3. Dünya Savaşı çıkar mı diye. Dolayısıyla ben burada bu riski hiçbir ülkenin, özellikle de Rusya'nın almayacağını düşünüyorum. Aynı zamanda Rusya Ukrayna'yı hedefe aldığını varsayalım ki Rusya benim Ukrayna'yı işgal gibi bir niyetim yok diyor ki bana göre doğru bir niyet. Çünkü Rusya zaten uyuştura uyuştura süreci götürme derdinde. Donbas, Kırım işgal ettiği kritik değerler. Buraları şu an için legalleştirmek Rusya'nın şu an süreçteki en karlı hedefi bana göre. O da zaten onun niyet ve arzu ediyor diye düşünürüm. Velekin Rusya da gemileri yaktı ve Ukrayna'ya işgale başladı. Şimdi Ukrayna Rusya için yeni bir Afganistan mı olur? Bunu iyi görmek lazım. Çünkü gerçekten Doğu Avrupa'da Rusya'dan sonra en düzenli ordu Ukrayna'da var. Zamanın en kuvvetli ordusuydu.
Bazı yeteneklerini kaybetmiş olsa da. Ve Ukrayna halkı gerçekten milliyetçi ve Rusya'ya karşı da bilenmiş durumda argo tabirle. Çünkü ta Stalin'den kalan işte 4,5 milyona yakın Ukraynalı'nın Stalin'in idamları ve aç bırakmaları neticesinde hayatını kaybeden insanların acısını Ukrayna hala içinde hissediyor. Hatta Kasım ayının son cumartesi diye aklımda kalan Holodomor günü diye ilan ettiği bu soykırıma yönelik kutlamalarını düzenli her yıl yapıyorlar. Dolayısıyla Ukrayna'nın Rusya'ya karşı zaten belli bir siyasi açıdan bakış açısı var. Ve savaşçı da bir millet ki haberlerde ekranlara taşıdınız. Bazı eğitimlerin verildiği sivillere bir süreç yaşıyor Ukrayna. Yani en kötüye göre hazırlığını yapıyor. Böyle bir durumda Afganistan bataklığında olduğu gibi Rusya bir bataklıkta hadisesi de burada yaşar mı? Bunu iyi okumak lazım. Ki ben Rusya'nın...
Peki Sayın Başbuğ,
Buyurun.
şimdi bir yandan ekrana da veriyoruz. İstanbullular muhtemelen bu görüntüleri canlı olarak izlemiş olanlar da vardır ve bizi izleyen diğer Türk vatandaşları için bizim Deniz Kuvvetleri gemilerimizin Karadeniz'e doğru gidişi ne anlama geliyor, onu nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi bu çok yeni bir gelişme. Deniz Kuvvetleri'nden yapılan resmi açıklamada bir ayrıntı yok. Yani bu gemiler bir tatbikat maksatlı mı gidiyor yoksa bir askeri manevra mı söz konusu belli değil ama ben bu gelişen gerilimle ilgili Türkiye'nin de bir ön alım olarak bu gemileri Karadeniz'e gönderdiği kanaatindeyim. Çünkü malum bölgede öyle bir senaryo var ki her an her şeyin olabileceği bir süreçmiş gibi lanse ediliyor. Özellikle Amerika tarafından. Dolayısıyla bu bir ön tedbir olarak görülmeli. Yoksa ben Türkiye'nin bu süreçte herhangi bir devletin yanına alacağını asla ihtimal vermiyorum ki bana göre büyük bir hata olur. Burada bizim üstlenmemiz gereken rol arabuluculuktur ki bunu Sayın Çavuşoğlu 2 gün önce yapmış olduğu açıklamada çok net vurguladı. Bize de yakışan odur. Burada tansiyonu düşürmek, tarafların arasındaki sorunları çözmek masa başında ve bölgeyi ipten almak, ateşten almak. Çünkü Allah korusun az önce kötü senaryoyu çizdik. Dedik ki burada etkilenen ülkeler olur bir savaş durumunda. Bir Üçüncü Dünya Savaşı senaryosu konuşuluyor. Oraya kadar da iş gidebilir. Şüphesiz böyle bir yangın yerinde Türkiye'nin de alacağı yaralar muhakkak olur. Dolayısıyla burada
Sayın Başbuğ, hani bir savaş durumunu biraz netleştirsek, hani askeri olarak ne olabilir mesela şu anki tabloya baktığınızda, oradaki güçlere baktığınızda?
şimdi Amerika'nın açıklaması Rusya havadan bir saldırı başlatacak. Füze saldırısı.
Diye adlandırdı. İşte bir takım hava harekatı yaparak bir Ukrayna'ya saldırı yapacağını ifade etti Amerika. Açıklama bu. Ha, doğrudur değildir o ayrı mesele.
Hı hı.
Ama ben burada ilk etapta bir hava harekatı gerçekleşeceğini düşünürüm. Hani olası bir savaş durumunda. Kıtalar arası balistik füzeler devreye alınır mı veya iş nükleere kadar gelir mi? O konuda ben işin o boyuta geleceği ihtimali pek düşünmem ilk etapta. Ama zaten ben böyle bir çatışmayı da beklemiyorum. O farklı bir mesele. Çünkü burada ne Rusya ne Ukrayna bir çatışma arzusunda asla değil. Hatta Ukrayna birileri şu gerilimi düşürse de şu işten bir kurtulsak hasarsız arayışında bana göre. Çünkü Ukrayna son dönemde kullanıldığını çok net hissetti ve gördü de. Yani burada en son ben Zelenski'nin açıklamasını çok dikkatle dinledim.
Hı hı.
Çok doğru tanımlamalar yaptı. Şunu söyledi. Amerika işi tırmandırıyor, keskinleştiriyor dedi onun ifadesiyle. Aynı zamanda Avrupa Birliği de kendi menfaatlerini düşünüyor dedi. Az önce hani Amerika'nın da kim savaşır diye bir pencere açmıştım. Şimdi bu soruyu Ukrayna açısından soralım. Allah korusun.
Lütfen orayı biraz detaylandıralım. Hani asıl mesele nedir? Ukrayna üzerinden ne oynanıyor? Onu bize anlatırsanız seviniriz.
Ha, oraya girelim. Esas bana göre zaten işin şah damarı da o ama Ukrayna Savaşı ile ilgili, yani savaş olursa Ukrayna'nın pozisyonunu bir söyledikten sonra oraya geçelim.
Lütfen.
Şimdi Ukrayna Rusya ile bir savaşa girerse kazanma şansı yok. Eldeki askeri veriler, sahadaki okumalar bu yönde. Evet, savaşçı, yani bir gerilla savaşı Afganistan örneğinde olduğu gibi Rusya ciddi anlamda zorlanır ama askeri kuvvet açısından nispi mukayese yaptığınızda veya bu işin sonunda en sonunda kazanan kim olur dediğinizde Ukrayna'ya böyle bir şans verilmeyeceğini ben söyleyebilirim. Şimdi Ukrayna Savaşı buna rağmen göz alıp savaşsa, böyle bir savaş ihtimaliyle sürecin içerisinde kendini bulsa Ukrayna'nın yanında kim olur? Bu gerilimde kendini ayrı yerde konumlandıran Almanya mı? Amerika'nın ipiyle kuyuya inmek istemeyen Fransa mı? Yoksa Gürcistan'ı ortada bırakan Amerika mı? Şimdi bu pencereden baktığınızda Ukrayna'nın yalnız kalacağı aşikar. Dolayısıyla Ukrayna burada bana göre çok akıllı düşünüyor ve Türkiye'nin arabuluculuğuna çok sıcak destek veren bir ülke konumunda ve diyor ki Türkiye'ye sen süreç içerisinde masa başında bu sorunu çöz. Çünkü burada doğru kriz bana göre Rusya-Ukrayna krizi değil. Bu işin doğru tanımı Rusya-Amerika krizi.
Hı hı.
Hani işte sizin soruya da belki cevap olur. Burada Amerika kasıtlı ve bilinçli olarak kendi uzun vadeli bir takım planlarını sahaya yansıtabilmek için gerilimi alıp buralara kadar taşıdı.
Ve buradaki süreçte Amerika'nın esas niyet ve maksadı NATO'yu tekrar hareketlendirmek, NATO'yu tekrar canlandırmak, NATO bünyesinde beyin ölümü gerçekleştiren ülkeleri tekrar amana kızıl tehdit geliyor diye bir çatıda toplamak ve onun üzerinden yayılmacı politikalarına devam etmek. Amerika bugün 180 yakın ülkede üs kurmuş durumda. Bunun çok büyük bir kısmını NATO kılıfı, NATO çerçevelesiyle, çevrelemesiyle yaptı. Bugün Polonya, bugün Romanya, bugün işte Bulgaristan, Yunanistan, Amerika'nın açmış olduğu üsleri hangi kapsamda Amerika buralara girdi? NATO'yu bahane ederek girdi. Ve NATO'nun Amerika artık ruhunu yitirdiğini ve dağılmak üzere olduğunu çok iyi biliyor. Macron bozuk saat hesabı ilk defa bir doğru cümle kurdu. NATO'nun beyin ölümü gerçekleşmiştir dedi. Ben katılıyorum. Özellikle Rusya dağıldıktan sonra birçok devlet NATO üyesi şunu sorguladılar. Biz niye kurulduk? Rusya tehdidi var diye. Rusya dağıldı, o zaman niye biz hala devam ediyoruz birlikteliğe diye sormaya başladılar.
Evet.
Neden? Çünkü bu devletler de uyandı. De Gaulle'ün ta zamanında söylemiş olduğu gibi Amerika Rusya ile savaşmıyor. Rusya'yı bahane ederek içimize girip bizi yönetiyor diye haklı yaptığı eleştiri hala kulaklarda. Dolayısıyla Rusya'nın, düzeltiyorum, Amerika'nın ilk yapması gereken, ki bu raporlara kadar yansıdı, NATO'yu tekrar bir araya toplayıp etrafında ve bunun üzerinden silah satmak, yayılmak, genişlemek gibi bir politika ve niyet içinde. Ki hatırlarsanız geçtiğimiz günlerde Rusya'nın Ankara Büyükelçisi çok kritik cümleler kuran açıklamalarda bulundu. Ve şunu söyledi, burada sorun Ukrayna değil dedi. Sorun Amerika'nın ve güttüğü NATO'nun giderek genişlemesi, yanı başımıza kadar da sokulması dedi. Ki gerçek tanım da doğru, yani mesele okumada bu. Çünkü 91'de Rusya'da aldığında verilen sözler var. Ve Amerika bu sözlerin hepsini bir kenara bırakarak işte Polonya ile başlayan, Macaristan'la başlayan, Çekoslovakya'ya başlayan eski dönemdeki ismiyle bir politika izledi ve neredeyse Rusya'dan ayrılıp bünyesini almadığı ülke kalmadı. Şimdi Rusya bunu hep tehdit olarak gördü ve bunu ilk defa değil, çok defa dillendirdi. Ben şu pencereyi açarım, açmakta fayda görürüm. Trump iktidara gelmeden önce Amerika'nın o emperyalist Siyonist kanadı Polonya'ya 3000 asker, 80'den fazla tankı bir anda indiriverdi.
Hı hı.
Ve o süreçte bu olay şöyle algılandı. Soğuk Savaş sonrası Amerika'nın en büyük sevkiyatı dediler NATO üzerinden Polonya'ya yapmış olduğu sevkiyat. Ve Rusya hemen devreye girerek bir NATO nota verdi ve dedi ki Amerika'nın bu tavrı saldırgan bir tutum içermekte. Rusya'nın bu konuda endişeleri var. Güvenlik tehdididir bizim için diye net bir başlık koydu. Fakat hemen arkasından iktidar değişikliği, Trump'ın iktidara gelişi ve Trump'ın Amerika ile ilgili uygulayacağı politikada küçülüyoruz, evimize çekiliyoruz, artık yayılan Amerika görmeyeceksiniz.
Sonu olmayan aptalca savaşlarda onun tabiriyle Amerika artık milyarlarca dolarını buralara akıtmayacak, evimize dönüyoruz dedi. Bu tansiyonu düşüren bir süreçti ve Trump bana göre bunu uygulamaya çalıştı. İçten de bir takım odaklar engellemeye kalksa da fakat iş sonunda, yani Trump'ın iktidar sonunda tekrar başa döndü. Biden koltuğu almadan ilk kurduğu cümle şuydu. Seçimi kazandığını öğrendiği an eski Amerika geri dönüyor diye böyle göklere naralar attı. Aslında bu önemli bir cümleydi. Yani Biden'ın da zaten boyunu aşar bu cümleyi kurmak da birileri bu cümleyi dikte ettirdi ona. Bu cümle anlayana çok şey ifade ediyordu.
Hı hı.
Ki ben eyvah dedim bu cümle kurulduktan sonra. Çünkü eski Amerika geri dönüyor dediği an Irak, Suriye başta karışacak. Eski kızıl tehdit tekrar hortlatılacak. NATO'yu bünyesinde toplayıp tekrar Amerika'nın o yayılmacı politikada uyguladığı günlere geri döneceğiz dedim. Süreç öyle de işliyor Kerem Bey. Yani şu ana kadar bu denilenin dışında Amerika bir şey yapmış değil. Dolayısıyla Amerika'nın Rusya üzerinden Ukrayna'ya yaratmış olduğu kriz yeni bir hadise değil. Üstüne üstlük sorun sadece Ukrayna değil. Sorun ta baştan beri gelen Amerika-Rusya arasındaki güç dengesinin savaşı. Sorun bu ve bu sorunda da Ukrayna kullanılan bir aktör. İşte buna uyandığı.
Peki Sayın Başbuğ, vaktimiz de daralıyor. İki soruyu birleştirerek size yöneltmek isterim. Şimdi Türkiye'den baktığımız zaman arabuluculukla Türkiye'nin kazancı ne olur? Rusya ve Amerika Türkiye arabuluculuğuna nasıl bakıyor ve Putin'in Türkiye'ye ziyaretinden beklentiler ne der sizler? Sizin söyleyeceklerinizi.
Şimdi bakın Sayın Çavuşoğlu geçtiğimiz gün çok kritik bir açıklama yaptı. Bir basın toplantısında medya mensupları bu konuyu sorduklarında biz arabuluculuk için bazı adımlar atıyoruz. Ukrayna ile yapmış olduğumuz görüşmeler var. Açık ve aleni yapılan görüşmeler var. Bir de perde arkasında yapmış olduğumuz görüşmeler var. Bizim bu konuda ciddi ataklarımız olacaktır dedi. Şimdi ben her şey zaten ulu orta konuşulmaz. Konuşulursa da hatalı olur. Şu süreci görmekte fayda var. Burada bu gerilimi düşürecek tek ülke Türkiye. Neden? Çünkü her tarafın güvendiği, arka ajandası olmayan ve gerçekten de her devletle eşit mesafeli duran, her devlete de kazan kazan ilkesine yaklaşan bir ülke görüntüsü var Türkiye'de. Artı bir de tecrübesi var bu konularda, tarihi tecrübesi var.
Evet.
Ve Türkiye işte bu gücünü kullanarak diyor ki buradaki ateş herkese hasar verir. Gelin bu işi masada çözelim. Şimdi Zelenski ile görüşmeler yapıldı. Ben orada bilmediğimiz birçok önemli konunun masaya yatırıldığını ve Ukrayna'nın niyet ve maksadının çok net algılandığını düşünüyorum.
Zaten o perde arkasındaki görüşmelerde bana göre Çavuşoğlu'nun kastı bu. Şimdi Sayın Çavuşoğlu ikinci perdede bana göre Türkiye'nin yapacağı hamleyi şöyle okuyacak ve öyle gelişecek olaylar. Putin'in Türkiye yapacağı ziyarette Ukrayna'nın niyet maksadını Rusya tarafına aktarıp ondan aldığımız niyet ve maksadı da Ukrayna'ya aktararak arada bir diplomatik sürecin daha da hızlanacağı süreç yaşanacak. İşte bu süreç hemen böyle bir iki görüşmeyle çözülecek bir iş değil. Bu uzunca bir dönemi kapsayacak. Çünkü muhtemelen Rusya şu an bulunduğu konumu elde tutmanın, aynı zamanda da Amerika'ya işte vermiş olduğu argo tabirle ayarla eski gücü, siyasi gücü sahaya yansıtmanın gayreti içerisinde. Amerika ise işte bahsetmiş olduğum NATO başta olmak üzere bir takım yerleri hareketlendirerek Rusya'yı domine etmenin, o Trump dönemindeki kaybettiği itibarı kazanmanın derdinde. Esas mesele bu. Burada ben daha çok arabuluculuğa sıcak bakmayacak tarafın Amerika olacağını düşünüyorum. Çünkü Amerika'nın buradaki bütün niyeti gerilimi tırmandırmak, hani olası bir savaş olmasa da bu gerilimden nemalanmak ve bu süreç içerisinde Rusya'yı ekonomik ve siyasi anlamda dalında çürüterek Rusya'ya kayıp oluşturmak.
Hı hı.
Çünkü kolay değil bu süreci ekonomik anlamda yürütmek. Rusya çok ciddi bir bedel ödüyor. Siz o tatbikatlar, yapılan yığınaklanmalar öyle kolay işler değil.
Tabii ki.
Dolayısıyla Türkiye burada işte bütün bu gerçekleri masaya yatırarak Rusya ve Ukrayna arasında arayı bulacak tek ülke. Yani barışın anahtarı Türkiye. Ha savaşın anahtarı kim derseniz, hani Allah korusun kötü senaryoya göre o da Fransa ve Almanya. Bu iki ülkenin alacağı tavır çok önemli. Çünkü ikisi de NATO'da Avrupa'nın başat ülkeleri ve Fransa ve Almanya bir Amerika'ya yakınlaşması olur. Onunla birlikte hareket etmeye kalkarlarsa, ki ben bu ihtimali çok zayıf görüyorum. İşte o zaman savaş senaryosunu daha şiddetli konuşuyor olabiliriz. Ama ben bu ülkelerin de özellikle Almanya'nın uzaktan süreci seyrederek geçiştireceğini ve asla Amerika'nın ipiyle kuyuya inmeyeceğini düşünüyorum. Zaten yapmış olduğu o 5000 miğfer alay eder gibi yapmış olduğu yardım da bunu çok net gösteriyor.
Evet.
Keza Fransa, hani tahterevalli'nin diğer ucundaki 6 metrelik masadaki Macron, AUKUS'tan dolayı ciddi bir kini var Amerika'ya. 37 milyar dolar kaybı söz konusu Fransa'nın ve NATO'yu beyin ölümünü ifade eden ülke ki hala o niyet ve maksatta. Dolayısıyla ben burada savaş senaryosuna iş dayanmadan Türkiye'nin önderliğinde bu tansiyonun giderek düşeceğini düşünüyorum. Burada kazanan ülke, Buyurun.
Sayın Coşkun Başbuğ, Evet, buyurun son sözlerinizi alayım lütfen.
Burada bu süreç içerisinde gerçekten bana göre iş Türkiye'nin üzerine kilitlenmiş durumda. Herkes bu süreci çok yakın takip ediyor. Hatta Macron'un son hatağını, o yemiş olduğu siyasi dayağı Türkiye'den rol kapmak olarak okumalıyız. Dolayısıyla biz burada bu süreç içerisinde hem bölgesel güç ispat imkanı bulacağız, hem de bölgedeki tansiyonu düşürerek hem Rusya hem Ukrayna konusunda da atmış olduğumuz o ekonomik adımların devamını getireceğiz. Bana göre yakışan ve doğru olan da bu.
Çok teşekkür ediyoruz kıymetli katkılarınız için Sayın Coşkun Başbuğ. Evet, böylece bültenimizin sonuna geliyoruz sayın seyirciler. Kısa bir ara, sonrasında spordaki